Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz atık piller. Şimdi sizlere bu videoda araştırma yaptığım ve sonucuna vardığım bazı bilgileri buradaki not defterinden size aktarıyorum. Pillerin içi çeşitli kimyasallarla doludur. Ağır demirler çevre ve hayvanlar için çok tehlikelidir. Pillerin içinde zehirli maddeler vardır. Pillerin içindeki kimyasallar toprağı zehirler. Kimyasallar yağmur sularına karışır. Ağır metaller ve ağır metaller ve kimyasallar insanlara ve hayvanlara çok zararlıdır. Denize atılan kalem piller iki ton balık pilin için, içindeki civa yüzünden yok oluyor. Bunların hepsi bir kalem pille. Yani diyelim ki bir sürü pili atıyorsunuz bilmeden, hem de hem de bilmeden atıyorsunuz denize. E, diyelim ki üç tane pil atıyorsunuz. Bunun e, tahminen benim için tahmin olarak şöyle tam üç ton balık herhalde yok olur ama bu bir tahmindi. Gerçek değil. Kalem piller doğaya çok zararlıdır ve bir kalem pil denize atıldığında yaklaşık altı yüz bin ton litre suyu kirletmekte ve bunların farkındalık olması için bir video düzenledim. Şu anda çekiyorum gördüğünüz gibi. Şimdi e, pillerle devam ediyoruz konumuza. Evet, pillerle devam ediyorum. Şimdi size bir uyarıda bulunacağım. Pillerinizi asla ve asla çöpe değil, doğaya değil, pil atık atık pil toplama noktalarına atın. Piller doğada, yani yaşamamızda kullandığımız birçok araç gereç diyelim. Mesela tablet, batarya, onlar da pil, tablet, telefon, oyun kumandası, kumanda. Bunlar kalem pil, bazıları kalem pille, tabletler, telefonlar, onlar gibi cihazlar bataryayla çalışıyor. Evet, şimdi size pil toprağa atılırsa ne olur? Onu söyleyeceğim. Pil toprağa atılırsa eğer, bir kalem pil, atık pil yani toprağa atılırsa hem toprağı zehirler hem de toprakta yetişen bitkiler çürür. Pillerinizi, lütfen pillerinizi doğaya bırakmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.